Bir sabah, içinden açıklayamadığın bir huzursuzlukla uyandın mı hiç? Kalbinde bir ağırlık ama aynı zamanda sessiz bir çağrı. Sanki görünmez eller seni tutup yeniden başla diyordu. Bu video, o fısıltının anlamını açığa çıkarıyor. Meleklerden gelen mesaj, ruhunun ilahi bir yeniden doğuş için hazır olduğunu söylüyor. Bir zamanlar kaybolduğunu sandığın o yolda, aslında yalnız değildin. Gökyüzü seni izliyordu. Her gözyaşında bir dua, her nefesinde bir işaret saklıydı. Ve şimdi, o duaların cevabı kapında, meleklerden gelen mesaj seninle konuşmak istiyor. Ruhun uzun zamandır bir kapının eşiğinde duruyor. Ama korkma. Bu kapı, geçmişin kapanışı değil, kaderinin açılışı. O yüzden şimdi kulak ver, ilahi mesaj sana yeni bir yön veriyor. Senin içindeki ışık hiç sönmedi. Sadece bir süre karanlığın içinde parlamayı unuttu. Ama melekler, seni o ışığa geri döndürmek için sabırla bekliyordu. Belki de bu video, onların şimdi dediği andır. Geçmişte seni kıran şeyler artık seni tanımlamıyor. Melekler, o acının içinden doğan bilgelikle seni yeniden inşa ediyor. Bu yüzden yaşadığın her şey, aslında ruhunun yeniden doğuşunun hazırlığıydı. Belki uzun zamandır meleklerden mesaj almak istiyordun ama işaretleri fark etmiyordun. Rüyalarındaki semboller, tesadüf gibi gelen saatler, hatta dinlediğin bu sözler. Hepsi aynı yerden geliyor, gökyüzünden. Bir kadın olarak içindeki sezgiyi hafife alma. Melekler senin kalbinde konuşur, kulaklarında değil. Sessizlikte bile seni yönlendirirler. Şimdi o sesi hatırlama zamanı. Bazen neden her şey dağılıyor diye sorarsın. Çünkü melekler yeni bir düzen kurmak için eskisini kaldırır. Ve sen, o değişimin tam merkezindesin. Ruhun artık beklemek istemiyor. Yeniden başlamak istiyor. Ve bu kez, korkusuzca. Çünkü artık biliyorsun, gökyüzü seni duydu. Şu anda hissettiğin şey, rastlantı değil. Bu video sana tesadüfen ulaşmadı. Bu, senin bir mesaj anındır. Meleklerin sana gönderdiği bir teyit. Belki bir süredir aynı sayıyı görüyorsun. on dokuz on dokuz, on bir on bir, yirmi iki, yirmi iki. Bunlar sadece rakamlar değil. Bunlar, ilahi senkronizasyonun mühürleridir. Ruhunun yeniden doğuşunun zamanını gösterirler. Kalbindeki yorgunluk, aslında yeniden doğmanın sancısı. Melekler diyor ki, biraz daha dayan, ışığın yakında seni bulacak.
Sen sadece kalbini açık tut. Bu yeniden başlangıç, seni yalnızca yeni bir yola değil, yeni bir benliğe götürecek. Eskiden kim olduğunu unut, çünkü melekler seni daha yüksek bir titreşime taşıyor. Şimdi derin bir nefes al ve hisset. O sıcaklık omuzlarında belirdi mi? İşte o, meleklerin varlığı. Onlar yanındalar, bu mesajı doğrulamak için. Gökyüzü seninle bir anlaşma yaptı. Sen değişeceksin ve ben seni koruyacağım. Bu anlaşmanın mührü senin cesaretindir. Kalbini koruyan bir ışık var. Adı meleklerin sevgisi. Bu sevgi seni yeniden başlatmak için etrafında dönüyor. Direnme, bırak olsun. Her düşüş aslında bir yükselişin provasıydı. Melekler seni izliyordu çünkü biliyorlardı, bir gün yeniden doğacaksın. O gün bugün. Şimdi, eğer bu sözler kalbinde yankılandıysa, bu mesaj sana geldi. Tesadüf yok. Bu meleklerden gelen mesaj, senin yeni kaderinin başlangıcı. Gökyüzü seni duydu. Şimdi sıra sende, kalbini aç, ışığı kabul et, yeniden başla. Ve unutma, bu sadece başlangıç. Bir sonraki videoda, meleklerin sana hazırladığı ilahi yönlendirmeyi birlikte açacağız. Mesaj, senin yeniden doğuşunun onayıdır. Gökyüzü seni duydu ve şimdi seni ileri çağırıyor. Bu anı hisset, çünkü bu sadece bir son değil, yeni bir başlangıcın nefesidir. Eğer kalbin bu sözlerle rezonansa girdiyse, bu enerjiyi onaylamak için yorumlara sadece dört yüz kırk dört yaz. Böylece meleklerin seni duyduğunu birlikte mühürleyeceğiz. Bu yolculukta yalnız değilsin. Kanala abone ol, çünkü yakında paylaşacağım bir sonraki videoda meleklerin sana göndereceği bir başka ilahi yönlendirmeyi birlikte açacağız. Videoyu beğenmeyi unutma, bu, seninle kurduğumuz bu enerjik bağı güçlendirir. Ve şimdi, gözlerini kapatma, çünkü hikaye burada bitmiyor. Yan tarafta senin için seçilmiş bir video var, orada bu mesajın devamını bulacaksın. Hadi, oradan birlikte yürüyelim, çünkü gökyüzü sana anlatmaya devam ediyor.